Hadi ben kalkayım artık. Çok oturdum.
Aa, ne güzel sohbet ediyoruz.
Bıktırmayayım. Hem terapiye gideceğim.
Kendine dikkat et. Görüşürüz.
Peki. Şu reklam için de teşekkür etmemiz lazım sana. İyi bir iş oldu.
Benim için de öyle.
Bir yemek yiyelim o zaman.
Ne zaman istersen.
Lamia'nın takvimine uyarsak aç kalırız. O gelmese de biz yiyelim mutlaka.
Olur. Günü konuşuruz. Telefonun var sende.
Var. Görüşürüz Suzan Hanım.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Ha Lamia.
Merhaba.
Nihayet geldin. Bekledik seni.
Ancak.
Merhaba.
Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Umut kayak yaparken omzunu incitti.
Öyle mi?
Gidiyordum ben de. Aa, gözlüğüm.
Hah bak işte annesinin sesini duydu.
Hadi gelin.
Sen gir, ben geliyorum.
Elmas, gözlüğümü getirir misin aynanın yanında? İyi misin?
Bilmiyorum, biraz nefes almak istedim.
Getirsene kızım şu gözlüğü.
Nimet'le konuştun mu?
Evet. Elmas. Hadi kızım.
Sen... Ne? Olmaz! Olamaz! Ne oluyor? Kim yaptı bunu? Delirdin mi? Kim yaptı?
Lamia ne oluyor?
Lamia sakin ol.
Ya bırak ya. Bıraksana Lamia.
Çıkar beni! Sakin ol Lamia, sakin ol!
Ne oldu?
Ne işin var senin burada? Ne işin var dedim?
Alsana.
Ben burada çalışıyorum.
Ne zamandan beri? Niye benim haberim yok?
Lamia?
Cezaevinde benim günlüklerimi çalıp satan bu kadın işte. Benim evime de girip çıkıyor musun yoksa?
Lütfen, ben işimi yapıyorum.
Evet. O geliyor bize de.
Elmas, ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Elmas mı? Esma dedi bana adını.
Bakın işte.
Onun için bana senin hakkında bir sürü soru sordu.
Benim etrafımda dolaşıyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Neyin peşindesin?
Lamia dur.
Sakin ol Lamia.
Bu kadını etrafımda istemiyorum.
Yemin ederim ben sana bir zarar vermedim.
Sen yapacağını baştan yaptın zaten. Ben Lamia Paşazade. Müdürle görüşmek istiyorum. Müdür bey, benim daireme Elmas diye bir kadın bakıyormuş, şimdi haberim oldu. Evet, kesinlikle onu istemiyorum evimde. Kesinlikle.
Ya acaba bir yeri karıştırdı mı? Hay Allah, huzursuz oldum ben şimdi.
Bilmiyorum şu an bir şey yaptım ama ben bu kadını önceden biliyorum ve evimde istemiyorum. Başka biri ilgilensin benim dairemle. Lütfen.
Sakin ol.
Olamam. Kim bilir neler yaptı benim haberim yokken. Kim bilir nereleri karıştırdı.
Ne diyor müdür?
Bir çaresine bakacağım dedi. Alsın onu bu kattan.
Bitti. Artık hayatta tutmazlar beni burada. Cadı. Onun yüzünden işimden olacağım. Ne yapacağım ben ya, Allah kahretsin. Tamam, ben seni sonra ararım.
Elmas Hanım?
Buyurun müdür bey.
Neler oldu?
Müdür bey, inanın ki olan bir şey yok.
Gel benim odama, biraz konuşalım.
Bu nasıl bir şans? Bu kadar da olur mu? Temizlikçi diye evime giren insana bak.
Tamam, bir daha gelmeyecek işte.
Allah'ın cezası. Kimlere hizmet etti? Günlüklerimi çaldı o benim. Herkes onun yüzünden burnunu soktu hayatıma.
Sakin ol artık.
Bula bula burayı bulmuş çalışacak.
Yapma, çocuk da şaşırdı.
Yok bir şey anneciğim, gel. Gel. Huzursuz olma sen.
Ben telaştan sormayı unuttum. Ne içersiniz Kenan Bey?
Teşekkür ederim. Bir şey istemem. Meleği göreyim biraz gideceğim. Gel canım benim. Gel. Gel bakayım.
Siz Nimet Hanım?
Ay yok, ben de Lamia'ya şu sözleşmeyi vereyim gideceğim.
Hı hı.
Reklam işi mi?
Evet. Sıkı kampanya. Umut çok umutlu. Diziden sonra reklam filminde de beraber oynayacaklar.
Çok iyi.
Hemen imzalaman şart değil. Önce bak incele istersen. Yine de geç kalma ama bekliyorlar.
Sen baktın mı?
Evet. Sana ters gelecek bir madde yok.
Suzan abla, kalem var mı oralarda?
Dur bakayım.
Dur dur, çantamda var.
Ah, benimkini al.
Hah.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Amin ya Rabbim.
Tamam buyur.
Gideyim ben hemen teslim edeyim adamlara.
Ben de kalkayım artık.
Beraber çıkalım o zaman.
Tamam. Canım kızım.
Gidiyorum ben.
Baş baş. Hadi baş baş ya.
Ay. <laughs> Kızım.
Canım.
Hadi git anneye. Hoşça kal.
Güle güle.
İyi günler.
İyi günler.
Size de.
Hadi görüşürüz yine.
Buyurun.
İyi günler.
Hadi.
O kadının evimde dolaştığına inanamıyorum hala. Ya bir şeyler karıştırsaydı, ya Meleğe bir şey yapsaydı?
Sus. Sus. Allah korudu. İyi ki gördün, yoksa daha çok girip çıkacaktı. Neyse kızım, bitti gitti. Kenan'la neler oldu anlat.
Kenan'la olan biten bir şey yok. Hala yerimizde sayıyoruz.
Gidiyor. İşten çıkarılmış belli.
Yazık.
Lamia'ya yazık olmamış mıydı? Aa, unuttum. Hayırlı olsun demedim sana.
Ne için?
Lamia boşandığı için canım.
Hı hı, sağ ol.
Engel kalmadı hiç. Mutlu sona yaklaşıyorsunuz yavaş yavaş.
Sonunda.
Ne zorlu yollardan geçtiniz. Ne badireler atlattınız değil mi? Mutluluğu hak ettiniz.
Hı hı.
Yazık. Olan Cemile oldu. O bunu hak etmemişti bence.
İyi günler Nimet.
İyi günler.
Al kızım.
Sağ ol abla.
Ne gündü. Cemil nasıldı?
Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hay Allah.
Kenan'ı orada görmeyi hiç beklemiyordum.
Bence de. Keşke gelmeseymiş.
Cemil'in yüzünde kendinden çok emin bir ifade vardı. Sanki Kenan'ın oraya geleceğini zaten biliyormuş gibi. Zaten bu sonun böyle olacağından emin gibi. Teslim olmuş gibi.
Evet. Bir bakıma doğru. Kenan'la ne konuştunuz?
Beni sevdiğini söyledi.
İnadını kırdı demek.
Sözlere ne kadar çok anlam yüklüyoruz. Sözler ne kadar önemli.
Sen ne dedin?
Gururum okşanmadı değil. Kenan'ın ağzından pişmanlığını duymak çok güzeldi. Ama etkilendim mi?
Etkilenmişsin belli. Hadi bakalım.
Birini hayatımdan yolcu etmiş gibi hissediyorum kendimi. Bir sayfa tamamıyla kapandı hayatımda.
Ama Cemil'den sana zarar gelmez. Bundan emin ol.
Onunla bir yolculuk paylaştık biz. Kısa ama zorlu bir yol arkadaşlığıydı.
Duruşmadan sonra aramadın değil mi?
Hayır. Ama yarın bir uğramayı düşünüyorum. Dostluğumuz bitmeyecek.
Hadi soğuttun çayını.